Volkswagen Caddy aracına taktığımız Android on dört çekirdek işlemcili cihazımız şu anda YouTube açık, YouTube izliyoruz. Android cihazlar aynı akıllı telefon gibi YouTube, Yandex gibi uygulamalar, dijital e, televizyon uygulamaları, e, Full H D video desteği gibi. Aracınıza birebir uyum var. Direksiyon kumandası tuşları çalışıyor. Geri görüş kamerası var Full H D. Onun dışında navigasyon, Bluetooth gibi özellikler var. Yani aracınıza değer katıyor, aracınıza klas katıyor. Siz de aracınıza uygun cihazlar hakkında bilgi almak için bizi arayabilirsiniz. Yani bu şekilde direksiyon kumandası falan çalışıyor. Geri görüş kamerası otomatik R'ye aldığınız zaman şu anda R'de otomatik olarak geri vitese geçiyor. Tekrar normal vitese aldığınız zaman kaldığı yerden